TAHA Kasap YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Başlıkta da gördüğünüz gibi Amazon Prime Video dizi önerileri. Amazon Prime'da en çok izlenen, en çok popüler olan ve benim de zaten bir aralığından birkaç tane izlediğim diziyi sizlere sonra önereceğim. Sonra Amazon Prime'da ilk 6 sıraya giren diziyi sizlerle birlikte göstermiş olacağım. Siz aralarından bir tanesini seçip izleyebilirsiniz. O zaman gelin hem konusuna bakalım hem de benim ona verdiğim puana bakalım. Hadi geçelim o zaman. Siyasi analist Jack Rainey ve yeni patronu James Geary takip ettikleri bir dizi şüpheli parasal hareket sonucunda kendilerini ABD ve müttefiklerine karşı dev bir saldırı planlayan bir terörist liderine karşı Avrupa ve Orta Doğu'daki ölümcül bir kedi fare oyun ortasında bulur. 3 sezondan oluşmakta. Birinci sezonda Türkiye'den de konu geçtiği için gerçekten bu dizi çok ilgimi çekti ve hoşuma gitti. Konusu filan iyi, gerçekten savaş ve heyecan var. Bence izlenir. Puanım buna 10 üzerinden 10 veriyorum. Yüzüklerin Efendisi, Güç Yüzükleri 1. sezon 8 bölümden oluşuyor. Göreceli bir barış dönemine başlayarak Orta Dünya'ya geri dönen kötülükle yüzleşen bir dizi karakterini izleyeceğiz. Dumanlı dağların en karanlıkta derinliklerine, Lindon'un görkemli ormanlarına, nefes kesen ada krallığı Numenor'un haritanın en uzak noktalarına kadar tüm bu karakterlerin ve krallıkların kendileri yok olduktan çağların son bile hatırlanacak destanları. Amazon Prime'da ikinci sırada en çok izlenen dizilerin arasında. Dizi gerçekten güzel gibi. Bazı sahneler hoşuma gidiyor. Yani dövüş sahneleri çok güzel. Biyografisi de çok güzel. Anlamı da çok iyi. Ama bazı bölümleri çok hoşuma gitmediği için ben buna 10 üzerinden 9 veriyorum. Birinci sezon 8 bölümle oluşmakta dizi. Çok gelişmiş sanal gerçeklik cihazı. Onlar oyun oynuyor sanıyor ama aslında oyun oynamıyorlar. Geleceğine açılan bir kapı gibi. Onların geleceğini gösteren, onlardan önce yaşamış olanı görüyorlar. Ve dizideki oynayan başroldeki oyuncumuz o geleceğe gidip geleceği değiştirmeye çalışıyor. Gelecekten basına gelen çok şeyler var. Diziyi nasıl bulduğumu sorarsanız dizi gerçekten güzeldi, hoşuma gitti ama sanki karışık gibiydi. Yani bölümlerini koyduklarında o bölümü izliyorsunuz. Bölümün sonunda bir intro veriyorlar. O introda kafanız karışıyor. Sonra her bir dizi izlediğinizde anlamıyorsunuz yani. Bunu izliyorsunuz, en heyecanlı yerinde kesiyorlar. Ve ondan sonra siz diğer bölümü bekliyorsunuz. Kafayı yiyorsunuz yani ondan sonra ne olacak diye merak ediyorsunuz. Yani o yine diğer bölüm çıkıyor. Diğer bölümün şeyini tamamlıyorsunuz. Yine o diğer bölümde kafanız karışıyor ve diğer bölümü bekliyorsunuz. Yani dizi böyle ilerliyor. İkinci sezonu gerçekten merak ediyorum. Heyecanla. Benim bunun puanı 10 üzerinden 9, biraz heyecan ve kafa karıştırdığı için bu yüzden verdim.
Amazon Prime'da 4. sırada olan dizi. Gerçekten fragmanını izledim, hiçbir şey anlamadım. Yani türü gerilim ve aksiyon ve dram içeriyormuş. Yani bilmiyorum, fragmanını izlediğimde pek zevk almadım ben bu diziden. Yani izlemedim ama izlememdi. Buna puanım fragmanın üzerinden 10 üzerinden 3,5. 5. sıradaki dizi aslında bunu hep izlemek istemişimdir ama izleyemedim. Hep şu an fragmanı izleyerek yorumlarsam güzel görünüyor. Yani bilim kurgu, yarı süper kahramanlı falan ve komedi, daha çok komedi de içeren bir dizi olmuş. Yani buna da fragmanın üzerinden yorumlayacak olursam güzele de benziyor. Yani vaktiniz varsa bunu bence izlemeye değer ama niye 5. sırada onu da bilmiyorum pek. 10 üzerinden 6 veririm buna. İzlemedim ama güzele benziyor. Onun için 6 verdim. Son olarak 6. sırada olan bu dizimiz, gerçekten bu dizi hoşuma giden dizilerden biri. Emekli asker bir kasabaya geliyor ve kasabanın içinden olaylar olayın içinde buluyor kendini ve o olayların içinde kendi abisi ya da kardeşi mi ne, şu an hatırlamadım. Onun da cesedini buluyor ve onu ona yapanları araştırıp bulmaya çalışıyor. Gerçekten birinci sezonu çok güzel geçti. Birinci sezonu şu an kaç bölümden oluşuyor şu an hatırlamıyorum ama çok güzel bir dizi. Yani aradığınız bütün her şeyi bu dizide bulabilirsiniz. Aksiyon, gizem, macera, romantik, dram. Hepsi bu dizinin içinde neredeyse var. Ve oyuncu da gerçekten çok başarılı. Bu dizi gerçekten en çok hoşuma giden dizilerden biri. Bu diziye puan verecek olursam 10 üzerinden 10 veririm gerçekten. Çünkü hak eden bir dizi. Bayağı da sevdiğim bir dizi oldu. Onun için 10 üzerinden 10. Videomuz bu kadardı. Amazon'da en çok izlenen 6 diziyi sıraladım ve benim de en çok sevdiğim dizileri zaten videoda belirttim. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olarak ve bu videomu beğenerek bana destekçi olmuş olursunuz. Yorumlarınızı da bekliyorum. Bu dizilerden hangisini izlediyseniz düşüncelerinizi yorumlara bekliyorum.